Okan Müderrisoğlu, vantrolog siyaseti, siyasetçisi. Sesi bir başkasından geliyormuş gibi konuşabilen kimselere vantrolog denilmekte. Karnından konuşanlar diye de anılmakta olan vantrologlar, kendi doğal seslerini kullanmalarının yanı sıra ikinci bir ses daha çıkartabilmekte. İşte bu özgün işe değinmemin sebebi siyasetteki tezahürü üzerine uyarlama yoluyla gözlem ve tespitlerimi paylaşmak için. Hatırlanacağı üzere Kasım iki bin ikide iktidara gelen AK Parti'ye biçilen bir rol vardı. Hatta o tarihte Başbakan olan Tayyip Erdoğan rahatsız olduğu o dayatmayı hep vurgulardı. Ankara'daki müesses nizam AK Parti kadrolarına hasbelkader seçilip geldiniz, hükümeti de kurdunuz ama siz belediyecilikten anlarsınız, devlet işleri ise başkadır. Yol, su, elektrik gibi altyapı işleriyle siz ilgilenin. Dış politika, güvenlik, ekonomi gibi stratejik konuları bize bırakın mesajı veriyordu. Milletin desteği, Erdoğan'ın kararlı duruşu ve AK Parti kadrolarının demokratik mücadelesi sayesinde o zihniyet büyük ölçüde kırıldı. En azından iktidardalar ama muktedir olamazlar iddiası çökertildi. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ikinci icraat yılı dolarken Ankara'daki siyasi vantrologlar bazen eşgallerini de gizleyerek yeni bir tezi dillendirmeye, neredeyse meşruiyet kazandırma çabasına girişmiş gözükmekte. Nedir o tez? Başkan Erdoğan sadece Irak, Suriye, Libya, Doğu Akdeniz, düzensiz göç, Avrupa Birliği, A B D, Rusya ile ilişkiler ve benzeri bağlamında bölgesel ve küresel sorunlarla ilgilensin. Kendisi zaten çok yoğun. Detayları tam olarak paylaşılamasa da Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin pratikteki karşılığına dair kapsamlı bir çalışma yapılmıştı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın koordine ettiği o çalışmadan sistemik problemlerden ziyade uygulamadan kaynaklanan sorunlar yaşanabildiği sonucu çıkmış ve o noktalara dair çözüm önerileri geliştirilmişti. Bugün gelinen noktada devlet işlerinin sevk ve idaresinde külliye odaklı merkezileşmeden bolca söz edildiğini, vantrolog siyasetçilerin de bunu desteklediğini giderek daha fazla duyuyoruz. Evet, Cumhurbaşkanı'nın yoğunluğuna, temas trafiğine, erişilebilirliğine ilişkin farklı değerlendirmeler var. Konuya samimiyetle yaklaşanların anlaşılabilir ve dahi makul kaygıları da söz konusu. Ancak pandemi şartlarından kaynaklanan özellikli nedenlerden ötürü Cumhurbaşkanı'nın geleneksel ve tavizsiz tarzı olan birebir görüşme yöntemi yerine teknolojinin sunduğu imkanları kullanarak gerçekleştirdiği görüşmeleri birbirinden ayrıştırarak toptancı yaklaşımda yorumlama hatasından da düşülmemeli. Cumhurbaşkanı'nın bilhassa Huber Köşkü'nde bulunduğu dönemde de oldukça çok sayıda isimle hayli içerikli konuşmalar yaptığı da göz önünde tutulmalı. Kuşkusuz ülke yönetimi dinamik bir süreç ve düzenli güncellemeleri de zorunlu kılıyor. Ama aynı zamanda Cumhurbaşkanı'nın birikim ve tecrübesiyle, yani yaşanmışlıkları ile şekillenen nevi şahsına münhasır özelliklerini de asla unutmamak gerekiyor.
Bununla birlikte Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin sahadaki uygulayıcısı veya teknokratı konumundaki isimlerin de topu sıkça külliyeye atma kolaycılığı yerine bireysel ve kurumsal iş yapma biçimlerini sakin kafayla değerlendirmeleri de bekleniyor. Bir başka anlatımla Cumhurbaşkanı'nın çizdiği çerçeve hükümet programı ile AK Parti'nin ilkeleri çok açık ve net belliyken ayrıca Cumhurbaşkanı'nın güven alanında görev ifa eden her bir ismin hassas anlarda veya konularda bizzat Sayın Erdoğan'a da danışarak üstlendiği sorumluluk alanını doldurması mümkünken ve nihayet inisiyatif sergilemekten ziyade neredeyse kural haline getirilmekte olan davranış kodları ile topun yukarıya atılmasına meyletmeleri de pek de kabul edilebilir değil.